Bati Trakya, son yüzyılı acılarla, göçlerle, ayrılıklarla geçen acı vatan. Akıncıların nal izleriyle tapulanmış, fakat bugün Yunanistan sınırları içerisinde kalan Meriç Nehri, Karasu, Rodop Dağları ve Ege Denizi arasındaki sekiz bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre karelik alan. Anlaşmalarla garanti altına alınan hakları çiğnenmiş, sudan sebeplerle insanları sınır dışı edilmiş, eğitimsiz bir azınlık olmaları için her türlü yol denenmiş ama hala Türklüğünden hiçbir şey yitirmemiş güzel insanların vatanı. Gün gelip Rodop Dağları kadar sağlam duran, gün gelip Meriç gibi coşkuyla direnen ve yedi yüz yıllık vatanlarında hala Türküz demeyi onursayan Türkiye sevdalısı yüz elli bin has insan. Ne yazık ki dünya standartlarında bir çoğalmayla altı yüz bin olması gereken Batı Trakya'daki bu has insanların sayısı bin dokuz yüz yirmi üçte de yüz elli bindi, iki bin yedide de yüz elli bin. Şimdi anlatacağımız yirmi dokuz Ocak olayları doğan ama çoğalamayan, yaşlanan ama yaşayamayan insanların direnişinin ve onlara uygulanan zulmün örneklerinden sadece bir tanesidir. Lozan Antlaşması'yla Batı Trakya Yunanistan sınırları içerisinde kalmış, burada yaşayan Türkler Yunanistan'a emanet edilmişti. Fakat emanetin ehline teslim edilmediği kısa sürede anlaşılacaktı. Yunanistan'ın Türk azınlıkla ilgili olarak keyfi uygulamaları öyle hale geliyordu ki Türklere Türk adını kullanması bile yasaklanıyordu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı işte böyle baskı yıllarından biriydi. Yunanistan, Batı Trakya'da Türk yoktur diyerek Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği ve Gümülcine Türk Gençler Birliği'ni kapattığını açıkladı. Bu karar Türkler arasında büyük bir infiale yol açtı. Azınlık Yüksek Kurulu yirmi beş Ocak'ta toplanarak mücadele kararı aldı ve bu kararı tüm yetkili mercilere telgrafla bildirdi. Buna göre yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz günü azınlık okulları bir gün süreyle kapatılacak ve Gümülcine Eski Camii'nden Vilayet Konağı'na kadar protesto yürüyüşü yapılacaktı.
yirmi dokuz Ocak günü Batı Trakya'nın her bölgesinden Türkler Gümülcine'de toplandı. Gümülcine'ye giriş ve çıkışları kapatmalarına rağmen üçte biri kadınlardan oluşan binlerce insanın toplandığını gören Yunan polisi hem Türklerin toplanmasını yasakladı hem de eski ve yeni camiyi ibadete kapadı. Bunun üzerine Türkler, özgürlüğün olmadığı yerde cuma namazı kılınamaz diyerek diğer camilerde de cuma namazı kılmama kararı aldı. Daha sonra toplumun önde gelenlerinin konuşmalarıyla dağılmaya başladılar. Fakat çevreden gelen çatışma ve tutuklama haberleri dağılmayı geciktiriyordu. Buna rağmen toplu halde başlayan dağılma büyük bir yürüyüşe dönüştü. Yürüyüşe polisin yaptığı saldırı ise Türklerle polisin çatışmasına sebep oldu. Bu saldırılar sonucunda haklarını korumaktan başka bir amacı olmayan Türkler yaralanıp tutuklandılar. bin dokuz yüz doksan yılına gelindiğinde bu olayın yıl dönümü münasebetiyle eski camide okunmak istenen mevlid Türklere yapılacak saldırılar için fırsat oldu. Bir Türk'ün tedavi gördüğü hastanede bir Yunanlıya saldırdığı söylentisi gizli bir el tarafından Yunanlılar arasında yayıldı. Sorumsuz Yunanlı yöneticilerin çağrılarıyla milliyetçi duyguları körüklenen Yunanlılar, yirmi dokuz Ocak sabahı saldırıya uğrayan Yunanlı'nın öldüğü yalan haberiyle uyandılar. Oysa ortada ölen yoktu. Yerel gazete ve radyolarda aynı gizli el tarafından harekete geçirilerek bu yalana ortak edildiler. Artık Türklere saldırmak için fırsat bekleyen ve provokatörler tarafından yönlendirilen Yunanlılar için uygun şartlar oluşmuştu. Önce kahvehaneler, sonra dükkanlar taşlanmaya ve yağmalanmaya başlandı. Saldırganların arasında ilerleyen polis bu saldırılara seyirci kalıyor, hal böyle olunca da bu saldırılardaki gizli elin sahibi ortaya çıkıyordu. Saldırıyı haber alan eski camideki cemaat olay yerine gitmeye çalışsa da polis tarafından engelleniyordu. Arkasından taşlar, sopalar ve bıçaklarla Türklere saldırılar başlıyor, birçok Türk bu saldırılarda yaralanıyordu. Yağmalama ve tahrip o gün bitmedi. Günlerce süren saldırılarda özellikle Gümülcine'nin dış mahallelerindeki birçok Türk'ün evi tahrip edildi. Azgınlaşan Yunanlılar inceleme için gelen, olayların junta yanlısı aşırı sağcılar ve faşistler tarafından çıkarıldığını söyleyen kendi milletvekillerini bile taşladılar.
Bu mücadeleyi veren Batı Trakya Türkleri bin dokuz yüz seksen sekizde olduğu gibi bugün de aynı baskılara maruz kalmakta, Türk kimlikleri inkar edilmekte, temel insan hak ve özgürlüklerini en yüce değer kabul eden Avrupa Birliği'nde bu haklarından yoksun bırakılmakta. Avrupa Birliği'nin çifte standardını her gün yaşamaktadırlar. Dün değerlerinden taviz vermeyen Batı Trakya Türk'ü bugün de aynı kararlılıkla hak arama mücadelesine devam etmektedir.